Gördüğünüz gibi bugün CSGO'ya benzeyen Standoff 2'yi oynayacağız. Bir bakacağım bakalım, oyun bir iki maç attım, 10 numara oyuna benziyor. Bir de ikinci oldum ilk elden. Sardı yani bayağı. Animasyonlar falan bayağı mobil oyundan başka gibi duruyor. Sağlam animasyonları ve efektleri var. Bayağı oynanılabilir FPS oyunu. Size de göstermek istedim. Belki bilmeyenleriniz falan varsa. İlk önce bir ayarlara bir bakalım. Buraları geçiyorum. Video, grafik ayarları en yüksekte. Anti-aliasing falan açmadım. BlueStacks'te olduğum için biraz hile yapıyormuşum gibi olacak ama asıl amaç size göstermek oyunu. Nasıl bir şey olduğunu. O yüzden sıkıntı yok. Hassasiyeti biraz arttırdım. Mobile göre tasarlandığı için bilgisayarda bayağı bir yavaş kalıyordu. Ben de biraz hızlandırdım. Şimdi bakalım. Deneyelim o zaman. Oyun nerede test edilir derseniz ölüm kalım maçıdır bunun test edileceği yer. Hemen de buluyor oyun. Bayağı oynayan kişi var. Ping de 64-57 falan o civarlarda takılıyor. Merkez Avrupa'yı seçtiğimde. Oyun fena ya, sardı. Yani bir mobil oyundan böyle bir şey beklemezdim. Bildiğin CSGO. Bu ne lan? 3 kişi falan filan. Dolun dolun. Heh, bekliyoruz milleti. 5'e 5 kapışıyoruz. Gelin de sizin bir beyninizi patlatayım. FPS. Tüfek. Ben şunu deneyecektim. Oyun bitti. Deneyeyim bakayım biraz. Biraz donuyor. BlueStacks zaten bildiğimiz gibi şaşırtmıyor. Game Loop'ta açılsa hiç donmayacak da. Gene yavaş ya bu. Biraz ananı satayım. Gene yavaş bu. Biraz arttırmam lazım hızını. Game Loop'ta oynansa süper. Hiç donmayacak ama BlueStacks'te böyle donmalar alıştığımız zaten şeyler. Şurada bir tane adam var. Ha siktir, aldım ama onu da aldım. Almadan gitmem. Abi öf. Vuramadım lan adamı. Kolsuz gaming. Şuradaki adamı vurayım mı? Ha, çok donuyor abi ya. Takılıyor. Siz videoda hissediyor musunuz bilmiyorum da. Eğilme tuşu yok mu ya bu oyunda? Adam sıka sıka geliyor. Videoda büyük ihtimal hissetmezsiniz takılmaları. O yüzden amık lovu oynayamıyorsun falan yazacaksınız biliyorum. Ama bence gayet iyi oynuyoruz yani. Vurdum ES ona. Bir canı falan var muhtemelen.
Şu lan. Ha, camın orada. Abi dur lan bir. Ha. Pink de mi var ne? Biraz açılacağım. Reis AK ile oynuyor be. Bu ne? Bir de silah değiştirelim bakalım. Şunu alayım. Şunu alayım bak. Bununla süper. Çok mu mermi değiştiriyorum? Yani bayağıdır Valorant'tan sonra ilk defa FPS oyunu oynuyorum diyebilirim. Mobile göre hile yapıyorsak bile. Oğlum çok donarak gidiyor. Yapışıyor birileri sanki bana ya. Arkamdan sürekli biri tutuyormuş gibi hissediyorum. Bomba falan var mı? Yok. Bu da CSGO'daki o cık silahıyla oynuyor. Bak bak, biliyorsunuz zaten o silahı. Dürbünü açıp tak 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 vuran low silah yok mu? Bak bak, şu an sanki biri yapışıyor bana. Oyunun şeyinde mi acaba öyle bir problem var? <sighs> Seni öldürmeden çıkmayacağım lan buradan. Aldım hırsımı. Kaybetmeyelim ha. 4 sayı var arada. Bak bak, yapıştı yapıştı çar. Son 5 saniye. Lan gitsene şöyle Neyse kazandık. Koyduk çocuğu. İkinciyim gene. Yani mobilde daha mı iyi oynanır acaba? Ping'den midir nedir? BlueStacks'ten midir nedir anlamadım. Yapışıyormuş gibi hissediyorum. Yürümüyor bazen. Takılmalar zaten var. Onlara fix. Gene de iyi oynadım. Bir el daha atalım. İyice öğrenin. Bunlar neymiş lan? 5. seviyede rekabetçi açılıyormuş. İmha et. Bomba kurmalı ha. Bir de bunu oynayalım bakalım. İlk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl bir oyun. Direkt bomba kurma, bomba koruma herhalde. Game Loop'ta falan bunlar açılmıyor ha. Hiçbir tanesi açılmıyor. Ne modern bir şey var ya. Ne o, ne başka bir şey. O bildiğin şey lan bu. Bildiğin CSGO. İlk el silah çekmiyorum o zaman. Hadi bakayım, ben bununla da iyi oynarım. Başladı mı ki? Kaç tane mermi yiyeceksin kardeşim ölmen için?
Yerden silah alabiliyoruz mu? Alıyoruz. Başladı mı ki lan oyun? Isınma bu. Aa, yine yapıştı. Bak yapıştı, kıpırdamıyor. Abi yapışması sıkıntı ya. Bu her oyunda mı böyle yoksa bir tuşa basınca mı böyle oluyor bilmiyorum. İnşallah oyundan kaynaklanan bir problemdir ha. O zırh kendi veriyor oyun. Bayağı cömertsin oyun. İlk elden silah çekmeyin lan. Burası neresi oluyor bu oyun? Neredeyiz acaba? Ben bu haritaları bilmiyorum ha. B'ye gideceğim ben. Shift var mı? Shift de var. Bak şuradan ses alıyorum gibi. Bizim adam lapır lapır yürüyormuş. Git önden git, aynen vurul sen. Ha, bombayı kurduk, güzel. A'ya kurduk. A'ya gitmemiz lazım. Kimse yok mu lan? Silah sesleri geliyor. Lan biz <laughs> bombayı biz kuruyoruz sandım ya. Kurdular bizimkiler, rahat rahat hareket ediyorum ben de. Tamam tamam. Silah alabiliyoruz mu? Çekmeyeceğim. Çekmeyin lan. Bu sefer oynayacağız adam akıllı. Arkada kapışıyorlar. Şimdi o arkalayabilir mi onlar aslında? Nereden gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bombayı kurmasınlar yeter. Kurdular. Neye kurdular? A'dan ses yok. Gelin bakalım. Ananı kaybediyoruz aga. Oynayın lan. Deyip bir tane bile adam Aa, ben vurmuşum en son. O da arkası dönüktü ama. Ben daha shift falan basmayacağım ya. Bak sağda geliyor. Şu AK ile oynamayı çok istiyorum. Bakalım nasıl bir şey. Geldi gene. Arkada mı?
Şşş, gel gel gel. Bu silah nasıl sekiyor lan bu kadar? Sniper var lavukta. Öl lan. Ölmeyen adam yapmışlar. Yat aşağı. Bombayı iptal etmem lazım. A'da kesin. B'de mi? Koş koş koş. Hepsi ölü lan. Koş. Nereye gidiyorum acaba? A'ya gidiyorum. Evet. A'nın yolu nerede? Değil mi burada ya? Ses gelmiyor. Ay burada değil galiba. Ay bunun nerede ses gelmiyor ki? B'de de gelmiyor. Tam bir noob gibi oynuyorum ya. Yazı yazabiliyoruz mu? Sorry guys. Yazı yazılmıyor mu lan? Aa şeye bakılabiliyor. Vay. Nasıl bakılıyor? Neler alıyorum oğlum ya? Şu Deagle'ı al abi. Deagle'la şov yapayım mı? R full'deyken silaha bakıyor, anladım. B'ye gittiler. Direkt B abi. Uf, belini kırdım. Uf, vurdum kafa. Bir canı var. Gel gel gel. Ananız. Kaç canı var? Verilen hasar sıfır mı? O başka adam oğlum. Yani imkansız vuramam o. Başka adam. Çünkü vurdum iki tane. Bir tane de HS gitti. Lan arkanda arkanda ses geliyor. Kulaklıksız mı oynuyorsunuz? Ben hepsini, ikisini de alacak şimdi, izle. Adam bıçak atmaya geliyor. Biz niye 3 kişi oynuyoruz? Diğerleri niye hiç adam vurmamış? Biz bu eli buradan çevirelim var ya. Hayaldi gerçek oldu. Beyler oynayacak mısınız artık ya? Yazı da yazamıyorum size. Bak şuradan yazabilirim büyük ihtimalle ama mouse gitmiyor oraya. Hepsi orada. Benim çar niye yavaş gidiyor? Ha göster. Abi çok donuyor ya. Çar bildiğin kıpırdamıyor. Böyle oynanmaz ki. İnşallah BlueStack'tendir ha. Yani siz böyle oynuyorsanız imkansız yani bu oyun düzelmesi lazım. Hayret, iyi oynadılar biraz. Ne oldu, kafanıza taş falan mı düştü? Arkadaşın mermi yağmuruna tutuldu. Bir bakmak istersin belki. Ha?
Bu adam da BlueStacks gibi bir şeyden oynamıyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Telefondan o hareketi nasıl yapacaksın anasını satayım. İlk defa el aldık bu arada. Alkışlayın. Dur lan. Şu mouse abi yapışıyor ya. Yo, silah ateş ettikten sonra belki yavaşlıyordur diyorum da oyunun sorunu ya. Bak gene yavaşladı. Ha siktir, yanlış yere bakıyordum ya. <laughs> Benim silah aldı, mermi yoktu anasını satayım. Of of of. Win mi? Ha, bitmedi değil mi oyun? Ya bunu almayacağım, yeter ya. Bırakamıyoruz mu? Şunu almak istiyorum ben. Bir yapışmasa o zaman göreceksiniz siz. Lan pompalı şov yapıyor be. Pompalı hepsini. Vay, aldık. Bu ne? Bu PUBG'deki keleşin diğer versiyonu vardı ya, o herhalde. M kaçtı? M bir şeydi ama. Ya da KTR miydi? Böyle bir şey olması lazım. Adamlar direkt sıkarak çıkıyor abi. ES çakmam yok mu? Yok tabii ki. Çakamadım ES'yi. Gel bakayım gel. Oğlum duvarın arkasındayım, nasıl vuruyorsun? Bu ne yapıyor? AFK mı? Yeterince AFK yok anasını satayım. Aa, bu silah işte. CSGO'da da vardı bu. Ama bu tarz değildi görünüşü. Şov yapma lan. Geldi geldi yanında. Kulaklıksız oynuyor ya. Kulağını kaybettik mi? Abi kaybediyoruz ya. Hep benim suçum. Adam gibi oynasam. Tamam, bu sefer adam gibi oynayacağım hadi. Silah var mı yerde? Silah da alamıyoruz ki, para yok. Deagle çekiyorum bak. Para yok, Deagle çekiyorum. Bu sefer vuracağım hepsini. Bizimki öldü. Abi ooo, yapıştı çar. Of, koydum çocuğu. Öldü. Bomba patladı. Şunun silahını al. A'ya mı kurdu, B'ye mi? Bunu bir türlü anlayamayacağım galiba. Galiba B A'ya kurdu çünkü ses gelmiyor. Ben A'ya gider.
Yat aşağı. Bomba patlıyor. Kazandılar mı? Ya Allah belasını ver. Tam oyunu çözüyoruz. Oyun bitiyor ya. Beyler oyun dehşetül vahşetül gözüküyor. Bazı BlueStacks'ten mi yoksa kendisinden mi olduğunu anlamadığım şekildeki hatalar olmasa. Yani o hatalar ya BlueStacks'ten ya da oyundan bilmiyorum. Ya da Ping'den bilmiyorum işte bilsem. Umarım telefonlarda böyle hatalar yoktur. Takılmalar falan. Takılma olmaz da böyle yapışıyor ya çar. Benim yürümüyor mesela bazen. Çok yavaş yürüyor falan. O hatalar umarım telefonda yoktur. Yoksa süper oyun. Mükemmel oyun. Videoyu izlediyseniz ve kanalı beğendiyseniz ve bana destek vermek istiyorsanız aşağıdaki yaptığım siteye gidip size faydalı olacak postları inceleyip bana destek verebilirsin. Kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek verebilirsin. Videoya like atıp yorum atarak bana destek verebilirsin. Kanalda katılı inceleyip bana oradan da destek verebilirsin. Kendine iyi bak. Sonraki videolarda görüşmek üzere.